Evet, Balık Kokusu kanalından herkese merhaba. Ava başladık şu an. Takım ayarladım ben. Birazcık size takımı göster, yemi de göstereyim. Bir saniye hemen gösteriyorum. Böyle kırmızı kurt kullanıyorum. sekiz numara kanca. Hava çok soğuk ve yağmur yağdı. Islandık. Ellerim yemi tutmuyor. Balık anca toplanmaya başladı. Anca toplanınca videoyu açtım. Tek tek kefal almaya başladık şimdi. Şu şekilde kesip bırakıyorum. Evet. Mert. Attık. Evet. Yavaş yavaş. Şamandıralı sistem. Vuruyor. Vurdu ama alamadı. Mert'in yine vuruyor şu an. Hemen ona doğru atıyorum. Çek.
Hadi be.
Kamerada büyük bir ihtimal şamandıra görünmüyor. Vurdu, almadı. Vurduğunda çok az çırptırmam gerekiyor ki ağzına alması gerekiyor. Abi kaçtı. Yine aynı yere atış yapıyoruz. sıfır nokta beş gram bir tane damla kurşun var üzerinde. Vuruyor şu an. Vuruyor. Hadi. Almadı gene. Olduğumuz yerde güzel kefal. Hadi. Oo, ağzından kaçırttım gene. Biraz önce kameraya takmadan önce çok güzel bir tane kaçırdım. Mert arkadaşım da bir tane aldı. Hemen vurar vurmaz hani birkaç kere tıklıyor. Ondan sonra alıp gitmeye çalışıyor. O ara hemen böyle tırt diye vurmanız gerekiyor. Olmadı gene. Ya bak benim balığımı çalmaya çalışıyor. Üstüme atıyorsun.
Hava güzel soğuk. Üstünde gazı çizmesi var. Yağmurluk var. Onun altında dört beş kat elbise var. Ama o halde hava soğuk. Deniz çok patlak bu aralar. Denize çıkıp deniz avcılığı yapamıyoruz. Zaten levrek yumurtaya girdi. O yüzden levrek avlamaya biraz ara vermeyi düşünüyoruz. Oo, oho. Gel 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 gel. Bu güzel. Bu güzel. Bu güzel. Ne olursun kaçma Mert, dur.
Ne?
Çok güzel. Şöyle boyunu, boyutunu göstereyim kefalin. Şöyle. Çok güzel boy kefaller çıkıyor. Şöyle göstereyim size.
Bu var ya, senin değil kanalın şansı ya.
Şöyle bu aynen bu balık kokusunu izleyicilerin şansına oldu. Şöyle göstereyim kefalin boyutunu.
Bir İsmail'inkine bak.
Mert arkadaşım da aldı. Şu şekilde. Şöyle balığı göstereyim. Kefaller güzel. Tek tük böyle çıkıyor aralarında. Bu da ee, siz izleyicilerin şansına oldu. Oo, ganca çok güzel geçmiş. Yoksa biraz önceki hatadan dolayı kaçabilirdi bu. Çıkarabilirsem kancayı ağzından. Şöyle kamerada alıyordur umarım. Çok güzel bir boy. Şöyle yirmi iki kırk santime yakın bir kefal. Çok güzel. Ava devam arkadaşlar. <laughs> Maalesef yoğurt kovan balığı almadı. <laughs> Hemen tekrar takacağım. Devam. Eğer umarım izlerken sıkılmazsınız. Gene aynı tarz. Balık çok böyle hani kibar bir şekilde oltaya vuruyor. Hani onu o ara hissedip almanız gerekiyor. Attık. Devam. Devam ke.
Mert gene aldı bir tane daha. Güzel. Mert, ilk defa kırmızı kurtla kefal alıyorsun. Düşüncelerini paylaşmak ister misin bizimle?
Çok güzel bir duygu. Hani e, insanın bu rezilliği ve soğuğu çekip
Biraz sesli söyler misin bunları?
insanın bu soğuğu ve rezilliği çekip emeğinin karşılığını birazcık da olsa alması güzel bir şey.
Mert konuşurken ben bir tane daha aldım.
İki saat, iki saatten beri buradayız yani.
Aşağı yukarı aynen iki saatten beri buradayız. Balık anca anca toparlanmaya başladı olduğumuz bölgeye. Bu şekilde giderse avımız güzel balıklar alacağımızı tahmin ediyoruz. Bakalım nasıl olacak, ne bitecek. Videoyu devam ettireceğim. Kesmeden video atmayı düşünüyorum. Çok da uzun tutmayacağım videoyu. Ama izlerken sıkılmamanız adına da ee, belki yem taktığım bölümleri falan kesebilirim. Ama Mert attı, atar atmaz çekti. Mert. Mert devam ke dedi. Evet, aldık. Bir tane daha. Oo, bu küçük boy ama ben bunu canlı yem yapacağım birazdan. Bu kefalleri salmayacağım, biraz küçüklerini. Lütfen hemen linç girişimde olmayın. Bunları eve götürüp ee, canlı eve götürüp sokağa çıkmaya sandı. Hemen evime yakın olan ee, Boğaz tarafına gidip, zaten orası evime çok yakın olduğu için problem yaşayacağımı zannetmiyorum. Sokağa çıkma yasağını hani ihlal etmiyoruz. Etmemeye gayret gösteriyoruz. Bu zamanlar hepimiz için önemli zamanlar. O yüzden sokağa çıkma yasağını ihlal etmiyoruz. Ama sokağa çıkma yasağında da güzel bir video izlemek hepimizin hakkı oluyor. Levrek geçesiye kadar, levrek yumurtadan döşesiye kadar böyle kefal avcılığı. Şimdi tekne o, o, gel oğlum. Aa, ben dedim niye şu kadar zorladı? Çapraz geliyormuş. Sokağa çıkma yasağında hepimiz evde olduğumuz için güzel videolar izliyoruz. İzlememiz gerekiyor zamanı geçirebilmek için. Tekrar yemi düzelttim. Attım. Bakalım.
Yağmur durdu. Biraz da güneş açsa da hava ısınsa. Hayatta her zaman en büyük zevk aldığım avlardan biridir bu. Kargıyla balık avlamak. Çünkü biz ben bununla öğrendim avcılığı. Hani ilk av zamanında başladığımız şeylerde ee, böyle gamıştır, ne bileyim holtadır, jigtir, silikon karadestir, bunlar yoktu. Kefal avlardık. Bizim avladığımız avlarda şey vardı. E, ak balık, sarı balık. Biz sarı balık diyoruz ama ee, bazıları buna kum sazanı diyorlar. Daha yeni öğrendim bunda. Yayın yılan balığı avlıyorduk. Ama her zaman böyle kargı veya e, şey sistemiyle aldım gene. Canlı yem geldi. Büyükler, büyükler tavaya, küçükler canlı yeme. Yeni avcılık her zaman, yenilere açık olmak her zaman iyi bir şey ama ve lakin avcılığı da eskilerden öğreneceksiniz. Eski teknik her zaman benim gözümde favoridir. Mert de aldı. Mert atıyor ve çekiyor. Atıyor ve çekiyor. Bu avda en çok yanında olmak olmasını istediğim insanlardan biri, şu anki burada olmasını istediğim insanlardan biri amcaoğlumdu. Ama maalesef İngiltere'nin yolu uzun. Devam ke. Ah, almadı. Şu kenardan belki boğazı görebiliyorsunuz. Boğazı yakın yerde avlanıyoruz. Zaten ee, ben balık avlayıp video attığımda bir hafta içinde, bir hafta içinde demeyeyim hani bir hafta boyunca avladığım yer insanda oluyor. Arkadaşlar herkes nasibini alır bu işte. Ben burada alıyorum diye sen de burada alacaksın diye bir kaide yok sonuçta. Ama herkes açık yer. Herkes avlansın gelsin. Hadi ağzından çıkarttık gene.
Evet, aldık. Aldık. Bu canlı yemden çıkmış artık. Bu tavalık olmuş. Kıpır kıpır, kıpır kıpır. Pazartesi bir iş olmazsa. Pazartesi de geleyim. Aa, ağzından kaçtı gene. Mert balığın kovadan düştü. Gene vurmaya başladı hemen. Çocuklarınıza balık tutmayı öğretin mutlaka. Eğer bu hobiye gönül verirse çocuklarınız başka bir alışkanlıklar edinmez. Veya yeğenleriniz, kuzenleriniz. Gel oğlum, gel oğlum. Oo, kaldıramadım.
Yapma be.
Güzel bir boy bir tane daha geldi. Yemi yukarı doğru sıyırttırmış. Yemi düzelteceğim. Tekrar aynı yemi kullanacağım. Yem israfını önlemek için kullanmaya çalışacağım. Kullanabilirsem. Mert, ara sıra bir nefes al lan. Ay. Hadi.
Ama biliyorsunuz ki levrek avında da hani çok sessiz avlanmamız gerekiyor. Şu an ben buraya tekneyle geldim. Kenardan da avlanabilirim. Ama tekneyle gelip biraz daha, bir tık daha şöyle iki metre daha öne atıp daha rahat avcılık yapmak için buraya bu şekilde geliyorum. Ee, bir tane daha aldım. Güzel. Tekneyle gelip avlanıyorum. En büyük husus ee, sessiz olmak. Kefal de ürkek bir balık aslında. Hani nasıl levrek ürkekse kefal de çok ürkek bir balık. Çok meraklı bir balık ama böyle yapay seslerden çok fazla ürkebiliyor. O yüzden hani teknede böyle yürürken ve hareket ederken böyle çok böyle güp güp gibi sesler çıkartmamaya çalışıyorum. Bunları da söyleyeyim ki siz de avlanacak olursanız eğer bilginiz olsun buna dair. Şu an eldivende balık kokuyor. <sighs> Balık kokusu boşuna demiyoruz. Şu an balık sargınken birazcık daha balık yakalayıp bir iki saat sonra e, boğazda çok dalga var ama boğazdan canlı yem salmayı deneyeceğim. Küçük boy ke- kefal olduğu için yanımda yakaladığım için e, canlı yem salmaya çalışacağım.